Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elmalı turta ile geldim. Biraz kendimden eklemeler yaptım ve çok lezzetli, kıyır kıyır bir tarif oldu. Denemenizi özellikle tavsiye ederim. Buyurun benim tarifime geçelim. 4 tane elmamızı soyuyoruz. Rendeliyoruz. Evet, şu an ben rendeliyorum. Ve sonra elmalarımızı güzel bir şekilde kavuruyoruz. 5-6 kaşık şeker ekliyoruz. Kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı tarçın da ekliyoruz. Hamurumuz için 1 yumurta, 125 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tahin ekliyoruz. 1 yemek kaşığı bile değil, yani 1 yemek kaşığına yakın sirke de ekliyoruz. Unumuzu, yarım paket kabartma tozu, çok fazla değil, yarım paket yeterli oluyor. Ve 1,5 çay bardağı pudra şekerimizi de ekliyoruz. Güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Evet, ben hamurumu yoğurdum. Hamurumuzun kalıbını yağlıyoruz. Kelepçeli kalıp kullandım ben burada. Sonra hamurumuzun yarısını kalıba güzel bir şekilde bastırarak böyle yayıyoruz. Ben hamurun yarısını kullandım burada. Üzerine elmamızı ekliyoruz. Tarçınlı kavurduğumuz şeker, tarçın, kavurduğumuz elmamızı ekliyoruz. Yani bu gerçekten çok lezzetli oldu. Kıyır kıyır oldu. Kalan hamurumuza 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Evet. Ve tekrar yoğuruyoruz. Bu hamuru da yine ikiye ayırıyoruz. Bir parçasıyla güller yapacağız ortası için. Bir parçasıyla da hamurun kenarlarına rendeleyeceğiz. Böyle taş çakıl görüntüsü vermek için. Hamurumuzu açıyoruz. O bir parça ayırdığımız hamurumuzu açıyoruz. Ve bu şekilde çay bardağı ile kesiyoruz.
Ve hamurlarımızı bu şekilde üst üste koyuyoruz. Evet, bu şekilde çok yavaş bir şekilde böyle o kadar çok narin davranmamız gerekiyor ki sıkmadan bol bol yapıyoruz. Çünkü hamurumuz böyle kıyır kıyır olduğu için, ağza dağılan bir hamur olduğu için biraz ellediğiniz anda böyle bozulabiliyor. O yüzden çok nazik davranmamız ve çok yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. Hiç sıkmadan rulo halinde yapıyoruz bu şekilde. Sonra kesiyoruz bıçakla. Ve alttan bu şekilde destekliyoruz ki biraz alttan sıkıştırıyoruz ki bozulmasın diye. Burada da buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra gülleri bu şekilde tam ortasına, çok da sıkı olmasın ki yan yana olmasın. Birazcık yarım paket kabartma tozumuz olduğu için kabarma ihtimali de var. Buraya ben bir tane daha koyacağım. Bakın benim bir tane gülüm arttığı halde ben yine onu koymadım ki çünkü yani kabarma ihtimali de var. Hepten böyle birbirine yapışmasını ve geçmesini de istemiyorum. Kalan hamurumuzu da bu esnada buzdolabında tuttum ben. Daha rahat rendelendi. Hamurumuzu rendeledim ve kenarlarına güzel bir şekilde koydum, böyle serptim diyeyim size. Taş çakıl görüntüsü gibi gözüksün diye. Çok bastırmadım. Rendenin iri tarafıyla rendeledim ki böyle taş görünümü versin, biraz daha iri olsun diye. Bakın görüntü şu anda bile müthiş değil mi? Bir de kızardığını da düşünün yani. Özellikle davet masaları için o kadar güzel, o kadar lezzetli, görüntüsü, lezzeti tarif bile edemiyorum. Deneyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Turtamız 180 derece fırında pişti geldi. Biraz soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra sadece gül bölümüne pudra şekeri serptim. Küçük bir elekle. Bakın şu anda da görüyorsunuz. Sizce nasıl gözüküyor? Bence çok güzel gözüküyor. Tadı da, görüntüsü de gerçekten çok güzel. Mutlaka deneyin derim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel tariflerim var. İnşallah onları da bir an önce yükleyeceğim. Bu arada kanalımın adı gibi biraz sizden biraz bizden tarifler. Siz de tariflerinizi Instagram adresime gönderebilirsiniz. Sizin tariflerinize yapıp sizden geldiğini belirterek sizin adınızı da açıklayabilirim. İnşallah çok keyifli bir kanal olacak. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.